Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 18 Şubat gündem yorumunda yine beraberiz. Çarşamba günü piyasa açılışıyla birlikte hafif bir satış olması beklentimiz olduğunun da altını çizmeliyiz. Zaten dün akşamki ana videomuzda da düzeltme beklentimiz olduğunu açık bir şekilde ifade etmiştik. Çarşambanın biraz daha satış ağırlıklı geçme nedeninin T+2 kaynaklı olduğunun da altını çizmekte fayda var. Yine tabii önce bir haberlerimize, verilerimize bakalım. Akabinde dönüp araçlarımızın, enstrümanlarımızın teknik görünümlerine de birlikte bakmaya çalışacağız. Ben ilk haberime geçerken sizlerden de ricam beğeni ve yorum bırakmayı unutmamanız olacaktır. İlk haberimize tabii ki bir hisseye tedbir geldiğini görüyoruz. Şeker Gayrimenkul tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini ifade etmeliyiz. İkinci haberimize geçtiğimizde 17 Şubat'ta borsada para girişi ve çıkışı olan hisseleri birlikte incelemeye çalışacağız. Para girişi olan şirketlerde ilk sırada 164 milyonla Peker Gayrimenkul'ü görüyoruz. Listenin devamında Türk Altın İşletmeleri, Akbank, Tera Yatırım Menkul, Turkcell, Yapı Kredi Bankası, Pasifik Lojistik ve Emlak Konut'un olduğunu ifade etmeliyiz. Para çıkışı olan hisselerde ise ilk sırada 549 milyonla Şişecam'ı görüyoruz. İkinci sırada ise 164 milyonla BİMAŞ'ı görüyoruz. Listenin devamında Ereğli Demirçelik'i, CVK Madeni, Sasa'yı, Aselsan'ı, Türk Hava Yolları'nı ve Pegasus'u görüyoruz. Bunlar en çok para çıkışı yaşanan şirketler. BOFA tarafına döndüğümüzde yine 17 Şubat'ta BOFA 512 milyonla rekor alımını Türk Altın İşletmelerinde sağlıyor. Listenin devamında Yapı Kredi Bankası, Akbank, Türk Telekom ve Aselsan bulunuyor. Rekor satışını ise 1.7 milyarla Şişecam'da gerçekleştiriyor. Burayı yaklaşık 900 milyonla Sasa takip ediyor. Üçüncü sırada yine yaklaşık 700 milyonla Ereğli Demirçelik var. Akabinde BİMAŞ ve Pegasus'u görüyoruz. Bir diğer haberimizde Şişecam için yeni hedef fiyatlar geldiğini görüyoruz. Toplam 6 aracı kurumumuz var. İlk aracı kurumumuz Vakıf Yatırım'da 63 lira 20 kuruş hedef fiyat, Şeker Yatırım'da 65 lira, Deniz Yatırım'da 60 lira, Gedik Yatırım'da 48 lira, Almus Yatırım'da 65,5 lira ve GCM Yatırım'da da 69 lira hedef fiyat olduğunu ifade etmemiz gerekiyor diyelim ve global tarafa bakışlarımızı çevirelim. Global tarafta bir Fed üyesinin enflasyonun düşüşü devam ederse birkaç faiz indirimi olabilir açıklamasını görüyoruz. Enflasyon Merkez Bankası'nın %2 hedefine doğru inmeye devam ederse bu yıl daha fazla faiz indirimi potansiyeli olduğunu ifade etmiş oluyor. Bir diğer haberimizde ise Fransız şirketlerinden Türkiye'ye 5 milyar euroluk yatırım açıklamasını görüyoruz. Burada açıklamada 2020 ile 2024 arasında Fransız şirketleri 3.6 milyar avroluk yatırım gerçekleştirdi ve 2027'ye kadar buna 5 milyar euro yatırım daha eklenecek ifadelerini kullandılar. Bu çok değerli bir nokta. 2020'den 24'e 3.6 milyar euro yatırım sokuluyor. 2027'ye kadarsa 5 milyar euro daha ekleneceği, 5'e tamamlanmıyor, 5 milyar euro daha ekleneceği söyleniyor ki bu oldukça önemli bir haber.
Bir diğer haberimizde analistlerin güçlü bilanço açıklamasını beklediği 12 şirketi görüyoruz. Bakalım bunlara, biz de yorumlarımızı üzerinde gerçekleştirmeye çalışırız. İlk sırada Türk Altın'ı görüyoruz. İkinci sırada Yataş var. Üçüncü sırada Kervan Gıda, Mavi, Indes Bilgisayar, Akbank, Turkcell, Enkai, Armada Gıda, Medical Park, Hitit Bilgisayar ve Astor'u görüyoruz. Benim buradaki beklentiler noktasında örtüştüklerimde Astor'da bir miktar iyileşme bekliyorum. Medical Park, Enka ve Turkcell'de bekliyorum. Bankacılıkta Akbank zaten iyi getirecektir. Bir miktar da Indes'te iyileşme olabileceğini ifade etmeliyiz. En azından yorumlarım şimdilik bu şekilde. Bedelsiz sermaye artırım için SPK'ya başvuran şirketlerde ise bir dizi şirket görüyoruz. Bunların içerisinde önemli olanlara bakacak olursak Destek Finans Factoring'i görüyoruz. Bursa Çimento var. Sümer Varlık Yönetimi var. Yine Reysaş Gayrimenkul'ü görüyoruz. Eurotrend, Eurocapital, Euromenkul yine burada var ve Reeder Teknoloji'yi de görüyoruz diyelim ve haber akışımızı sonlandıralım. Buradan hızlıca endekslerimiz tarafına dönüş sağlayalım. Öncelikle BIST 100 endeksine bakarsak eksi %0.78'lik bir düşüş görüyoruz. Aslında bu çok korkulacak bir düşüş değil çünkü hacim burayı tetikliyor ve destekliyor. 9.3 milyar averaj hacim varken 10 milyarlık bir gerçekleşen hacim görüyoruz. Bu bence çok anlamlı bir nokta. Fakat stokastik RSI, RSI ve SMI'da sert sat sinyaline doğru hareket ettiğimizi ifade etmeliyiz. Burası sadece önemli incelenmesi gereken bir nokta. Gün içerisinde bankacılık 20.667'yi gösterse de kapanışını 20.188'den yaptı ve çok yetersiz bir hacim görüyoruz. Özellikle şuna dikkat çekmek isterim. 13 Şubat'taki hacim 1.3 milyar, 16 Şubat'ta 1.25 milyar ve 17 Şubat'ta 1.1 milyar hacim görüyoruz. Hacimde istikrarlı bir azalma indikatörlerin sata dönmesiyle birleştiğinde bankacılıkta düzeltmeler görebiliriz. 19.500'lerin hedefte olduğunu ifade edebilirim. Sanayi tarafına döndüğümüzde ise yine aynı senaryoyu görüyoruz. Burada da eksi %1.42'lik bir düşüşle 17.243 seviyesi söz konusu. Stokastik RSI net sat sinyali içerisinde, RSI net sat sinyali içerisinde, sadece SMI'de tam bir sat var diyemeyiz ama kafasını sata doğru çevirdiğini de ifade etmemiz gerekiyor. Altın tarafındaysa %2.3'lük bir düşüş söz konusu. 4876 onslardayız. 4800 onslara doğru alım yapılabilir. Dünkü hacim korkunç derecede düşüktü. Belki de son birkaç ayın en düşük hacmini dün gördük altın tarafında ve bu düşüşle birlikte Bollinger Bandı'nın altında da net bir kapanış gösterdiğimizi ifade etmeliyiz. Burada söyleyebileceğim önemli nokta, altın düştükçe dolar bazlı bir enstrümanı portföyümüze katmak için ekleyebiliriz. Fakat altından rekor getiri beklersek bu hatalı olacaktır. Altını çizmek isterim. S&P 500'e bugün bakacak olursak S&P 500'de de tam sıfır pozisyonda bir hareket var. Ne düşüş ne yükseliş, yataylıyor. Hacimler yine yetersiz. Bunu da ifade etmek gerekir. Yine S&P 500'de eklenebilir. Dolar bazlı getiri için eklenmesi daha doğru olacaktır. S&P 500'ün altına göre daha iyi getiri vereceğini düşündüğümü de ek not olarak ifade etmeliyim.
Bitcoin tarafına baktığımızda ise eksi %1.81 ile 67.600 dolarları gösteriyor. 73.200 dolar yukarı yönde kırılmadıkça yeni bir alım doğru olmayacaktır diyebiliriz. Son olarak bir Brent petrol tarafında yoklamakta fayda var. Bugün %2'lik bir düşüşle 66.7 dolar seviyesine geldiğini görüyoruz. Şu an herhangi bir tehlike oluşturacak seviyede olmadığını da ifade etmeliyiz. Aynı zamanda bugün günlük trade hissesi paylaşımı olmayacak çünkü hem bankacılığın hacmini düşürerek satış yemesi hem de sanayi tarafında iyi bir satışın olmasıyla yarın endekste T+2'yi de göz önünde bulundurursak satış yeme ihtimalimiz var. 14.100'lerin ve 14.000'lerin hedefte olan destek seviyeleri olduğunu ifade etmem gerekiyor. Zaten dün akşamki ana videomuzda da size bu satışta neler yapabileceğimizi önceden tespit ederek elimizden geldiğince anlatmaya çalışmıştık. Umarım faydalı olmuştur diyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.